Ben Miray Sönmez, yirmi yedi yaşındayım, yedi aylık evliyim, Samsunluyum. İhracat operasyon uzmanıyım. Yarışmaya İstanbul Beylikdüzü'nden katılıyorum. Çeyizimi serdim, sunumlarımı yaptım. Her şey tamam. Geriye tek bir şey kaldı. O da yüz bin T L ile bu evi taçlandırmak.
Miraycığım, iyi bayramlar. O şekerliktekiler badem şekeri mi?
Evet, renkli badem şekerleri. Şu anda onları ikram edeceğim. Bayramda da şeker meşhurdur bilirsiniz. Kapıya gelen e, misafirlere, çocuklara, herkese ikram edilir. Şekerlerim, kolonyalarım da hazır zaten. Onları bekliyorum derken geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Çok şık olmuşsunuz.
Sen de çok şık görünüyorsun.
Teşekkürler. Buyurun, şeker kolonya ikram edeyim. İçeri gelin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Miray Gelin evinin girişinde beyaz leke kapaklı bir gömme dolaba yer vermiş. Spor tarzdaki salonda beyaz, ekru ve toprak tonlarıyla sade bir dekorasyona imza atılmış. Siyah beyaz ağırlıktaki mutfak dekorasyonu country stili dolaplarla çok şık. Burası da yatak odası. Gelinimiz yatak odasını da spor tarzdaki eşyalarla sade bir şekilde dekore etmiş.
Tekrardan hoş geldiniz evime.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ee, nasıl geldiniz? Rahat gelebildiniz mi?
Biraz yorucuydu açıkçası.
Evet. Sen nasılsın bugün?
Ben iyiyim. Siz geldiniz daha iyi oldum. Bakalım yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini dinleyeceğim.
Karşılaşmayı biraz e, banal buldum. Kolonya, çikolata değil de hani bir farklı senden yörene ait bir kıyafet olabilirdi. E, ne bileyim bir müzik açıp karşılamanı beklerdim.
Ya bayramda şeker yenir, çikolata yenir. Benim bildiğim kolonya ikram edilir. Ben de bu şekilde uygun gördüm. Size şekerle bayram sevincimi yaşatmak istedim.
Gülşah dün tırla gelince o hızını alamadı. Burada da bir şey bekledi bence.
Evet, evet.
Biz,
Bekliyorum hanımlar.
Beklenti yüksek galiba.
Yani üstüne
Yüksek
Aynen.
çıkamazsınız ama evet.
Evet, tırı bence de aşamayabiliriz gerçekten. Ay bu bizim gelin değildir herhalde.
Yok canım, olamaz, o kadar da değil.
Tırla da gelmez.
Ay tırla geldi gerçekten.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kusura bakma ama Biz ev ziyaretine gittik. Hani tır ziyaretine gitmedik. Tamam, tırını çok beğendim.
Ama dün öyle demiyordun.
İşte onu açıklıyorum.
Hı.
Tamam, tırını çok beğendim çünkü ilgimi çekti. Çok devasa bir şey var orada. Onu görüyorum ama ben ev ziyaretine gittim. Bugün de tam anlamıyla bir yeni gelin evindesiniz. Her şey yepyeni, mükemmel bir şekilde dekore edilmiş. Kendi tarzımca tabii. Kendi size hitap eder etmez bilemem. Bu şekilde. Bakalım.
Göreceğiz bakalım.
Miraycığım, yeni gelin evine elim boş gelmedim. Gördüğüm kadarıyla evinde sadelikten yanasın. O nedenle senin için desenli değil de sade bir kutu seçtim. İçindeki hediyeyi de beğeneceğinden eminim.
Çok teşekkür ederim. Açıyorum. Çok güzeller.
Aa, çok güzel.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok bayıldım.
Bence de çok güzel.
Çok tatlılar.
Güle güle kullan.
Güle güle kullan.
Güle güle kullan.
Çok sağ olun.
Berivan, bakıyorum da fincandaki goldlardan gözlerini alamıyorsun.
<laughs> Berivan bir tanesi.
Bunlar benim evim olmalıydı.
Aslında evet, Gold pek senin tarzında yanlış gitmiş.
Evet. Bunlar benim evim olmalı.
Yok yok, çok doğru gelmişler.
Daha iyisini bekliyorum dış ses.
Ben çok beğendim.
Daha iyisini.
Berivan, sana da tamamen gold bir şeyler alırım belki. Miray için biraz sade seçmeye çalıştım. Kullandıkça gelin evini hatırla Miraycığım.
Çok teşekkür ederim. Hatırlamaz mıyım?
Biz şekerimizi, kolonyamızı aldık ama kahvemizi ne zaman içeceğiz?
Ben size bugün kahve değil daha farklı bir şey yapacağım. Çünkü tahmin ediyorum ki hepiniz kahve yapacaksınız. Bayramda kahve olur diye düşünerek herhalde. Yani ben size farklı bir şey ikram edeceğim. Bir gidip
Görelim bakalım.
O zaman görelim.
getireyim.
Bekliyoruz heyecanla. Kulaklarını çınlatacağız.
Nasıl buldunuz enerjisini?
Enerjisi gayet tatlıydı. Girişte de çok şekerdi. Şu anda da gayet iyi gidiyor. Umarım, umarım böyle devam eder.
Şu anlık güzel, evet.
Şu anlık güzel.
Sen biraz banal buldun ama seni
<laughs> Yok hayır, şu anlık güzel enerjisi. Karşılamayı evet biraz banal buldum. Ee, ama umarım gün boyu böyle gider.
Tırdan dolayı mı? Tırdan dolayı. Kıyasladığın için mi?
Ya sadece tır değil hanımlar, yani yöresel bir kıyafet olurdu, farklı bir karşılama olabilirdi yani illa e, bir araç veya uçuk bir şeyler hepimiz yapamayız tabii ki, imkanı olan veya yapabilecek olan yapar.
E, olabilir. Belki ilerleyen saatlerde o da farklı bir şeyle sunum yapabilir bize. Bilmiyoruz şu an. Daha yeni geldik.
Evet.
E, ama sen
Göreceğiz bakalım.
bizi neyin beklediğini bilmiyoruz.
ama sen sırf tır diye yani herkesten bir şey bekleme lütfen. Bizi zor duruma sokuyorsun şu anda.
<laughs> Hayır hayatım, yani e, beklentim tabii ki de o kadar yüksek değil.
Hı.
E, ama evet.
Tamam, ben bu sözü aldım, tamam. Tamam.
Aynen, evet, biz buradan
Puanla yansımasın bu, tamam.
Yok hayır.
biz buradan aldık alacağımızı.
Hepsini birleştireceğiz tabii puanlarda.
Evet, evet.
Sadece bir şeye göre veremem.
Adaletli olmak istiyorsak bütüne bakım, bakmamız lazım.
Evet.